Müziği biraz kısabilir miyiz biraz? Biraz müziği kısabilir miyiz? Başkanımız sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor. Mikrofonu efendim biraz sessiz olabilir miyiz? Konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nu arz ediyorum.
Evet, evet, ben de bu güzel ilçenin ismini taşımaktan büyük gurur duyuyorum. Büyük gurur duyuyorum. Allah şahit, ben bu ilçenin ismiyle büyüdüm. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri Adana'da önce İmamoğlu nahiyesi var bilirdik. Sonra İmamoğlu ilçesi oldu. Yani sanki bu araziler, buranın bu ilçesi, topraklarıyla bizim malımız gibi uzaktan buraya bakarız. Ve güzel duygular besleriz. Hiç endişe duymayın. Hiç endişe duymayın. Şöyle ifade edeyim. Şimdi bazen diyorlar ki endişe ediyor musun? Ya da bir korkun, bir sıkıntı duyuyor musun? Vallahi yüzüme bakınca anlarsınız. Hiç sıkıntım yok. Allah'a şükür. Çünkü biz hiç endişeniz olmasın. Sizlerden güç alıyoruz. Buradaki hanımefendiler, ablalarımız, teyzelerimiz, sevgili hemşerilerimiz, sizler bizim için dua ediyorsunuz biliyorum. Bizlere buradan güzel duygularınızı gönderiyorsunuz. Onun için koruyucu o maneviyat benimle beraber. Ama bir başka husus, halkımıza hesap vermekten hiçbir gün geri durmayız. Halka hizmet eden insan, halkına hizmet eden her insan Başkanımız gibi hepimiz halkımıza hesap vermekten imtina etmeyiz. Ama bizi haksız yere mahkum etmek isteyen insanlara 2019'da İstanbullu nasıl cevap verdiyse misli misli 2023'te de cevabını tokat gibi verir. Dolayısıyla hiçbir sıkıntımız yok. İşimize devam ediyoruz. Göğsünüzü gere gere, başınız dik diyebilirsiniz ki İstanbul'da bizim ilçemizin ismini taşıyan bir delikanlı var. O delikanlı sizin hanenizin bir evladı kabul edin, sizi mahcup etmeyeceğim. Hiçbir zaman etmeyeceğim. Çok mutluyum. Seçildiğimin ilk andan itibaren Kasım Başkanıma buraya gelmek için ne kadar can attığımı söylemiştim. Fırsat yaratamadık ama bugün Zeydan Başkanımızın evladının mutlu gününe eşlik etmek için plan yaptığımda dedim ki mutlak İmamoğlu'na gideceğim. O tabelasının altında bir fotoğraf çektireceğim. O benim çocukluk hayalim. Buradayız. Beldemizin yanındayız, sizlerin yanındayız. Çok çalışkan bir belediye başkanımız olduğunu takip ediyorum. Gururla takip ediyorum. İmamoğlu'nun emin ellerde olduğunu görüyorum yani. Onun için ben de sevgili Kasım Başkanımızın yanındayım. Her zaman kol kola olacağım. Yolu açık olsun. Güzel hizmetleriyle sizlerle beraber uzun yıllar hizmet etmeyi ona Allah nasip etsin diyorum. Başarılar. Ona da yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. İmamoğlu'nda olmaktan soyadını, ailemin soyadını onurla, gururla taşıdığım gibi sizin yaşadığınız bu beldenin de ismini onurla, gururla taşıyan bir evladınız olarak hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz Sayın Ekrem İmamoğlu'na. Hoş geldiniz.
Evet. Çok mutluyum yani bugün İmamoğlu'nda olmaktan. Hani böyle bir çarpıcı eşleşme ve benzeşme benim için de büyük bir gurur vesilesi. Kolay değil yani. Var mı Akgün diye bir ilçe yok Türkiye'de, yok yani. <laughs>
Başkanım, sizin adınızı da taşıdığı için İmamoğlu hem ilçemizin sorumluluğu hem de sizi yüceltmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Estağfurullah, sağ ol. Sen ama gururla duyuyoruz.
Burası
Güzel, yolunuz açık olsun.
yani gerçekten zor bir yer ama halkımız vefakar, insanlarımız size de çok ilgi gösteriyor.
Ne mutlu bana.
Soyadınızdan dolayı seviyor.
Ne mutlu bana.
Yani fazla bir şey de aramazlar. Öyle insanlar ayıp ayırt etmezler.
Öyle. Emekçi insanlar.
Emekçi insanlar severler. Emekçi.
Öyle.
Mutlu olduk. Herkes de mutlu olduk.
Ne güzel.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Ben de çok mutlu oldum. İnşallah başarılarınız daim olsun. Güzel işlerinizin devamını diliyorum. Gerçekten iyi bir kaynaşma ve hani kan uyumu diyelim ismine, böyle birbirine çok uyumlu hale geldiğinizi duyuyorum ilçeyle. Bu çok değerli bir şey. İnşallah güzel hizmetleriniz devam etsin. Başkanımız da yolda bahsetti. Allah utandırmasın.
Yıllar sonra belediyemiz başkanım.
Efendim?
Yıllar sonra aldık belediyeyi.
Evet, evet.
Sizin döneminize denk geldi.
<laughs> Vallahi öyle.
İmamoğlu.
Ya yer fıstığı da bayağı revaçta değil mi burada?
Başkanım burada çok aydın.
Çok, çok. Vallahi helal olsun.
İmamoğlu yazıyor.
Heh. Formanın güzelliği önü arkası fark etmiyor.
Her taraf İmamoğlu.
İmamoğlu seninle gurur duyuyor. İmamoğlu seninle gurur duyuyor. Gençler,
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
başarılar.
Sağ olun size de.
Evet, Gençlik Kulübü burada galiba.
Osman burayı kaplamışsınız herhalde.
Ne güzel. Başarılar dileriz.
Sağ ol başkanım.
İşleriniz iyi olsun inşallah.
İnşallah başkanım sizler gelirseniz iyi olur inşallah. Şu anda umutsuzluk.
Güzel olacak.
Umutsuzluğunuz.
Yok, hiç umutsuzluk yok. Şu gençlerle de alırız bakalım orada. Burada bayağı bir takım çıkar başkanım. Evet, bayağı bir takım. Merhabalar. Sağ olun. Merhaba, nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız? Olsun.
İki değerli başkanımız.
Merhaba, iyi misiniz?
Ver telefonu bana, sen de geç istiyorsan yanına.
Gel, bir dakika. Gel. Harika. İyi bak kendinize.
Başkanım size arkadaşlarımızın çok selam var. Sizi çok seviyorlar Malatya'dan.
Sağ ol. Çok sağ ol. Nerede?
Üniversitedeler, Malatya'dalar, evet.
Aa, çok iyi. Çok selam söyleyin.
Liseden beri aleykümselam başkanım.
Başarılar dilerim. Var mı isteğiniz?
Sağ olun.
İyi bakın kendinize.
Siz de başkanım.
Güçlü olun. Güçlü olun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkanızdayız hocam.
Gel çocuğum gel.
Siz yani ablacığım nasılsınız?
Selamünaleyküm. Merhaba, merhabalar, hayırlı işler.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler.
Başkanım oradan gidiyordu, bak sana da selam verdi.
Başarılar.
Kıymetini bil.
Kızlar başarılar, kızlar. İyi misiniz? Harika.
Başkanım bir şeyler...
İmamoğlu seninle gurur duyuyor. İmamoğlu seninle gurur duyuyor. İmamoğlu seninle gurur duyuyor. İmamoğlu seninle gurur duyuyor.